Hey Sai, dur dur. Nereye böyle?
Bay Çavan'la konuşacağım.
Randevun var mı?
Randevu mu?
Evet, randevu alman gerek. Bay Çavan bir komiser. Randevu almadan görüşemezsin.
Onu görmeliyim, çok acil, tamam mı?
Sai, ne oldu? Niye geldin?
Seninle acil bir şey konuşmam gerekiyor.
Söyle.
Burada olmaz.
Neden olmasın? Söyle.
Sen ne diye babamı emekli olmaması için ikna ettin söyle. Sen çocuk musun? Babamı yanında tutup burada ne yapacaksın? Ayrıca biliyor musun? Babamla benim hemen Gadchiroli'den Nagpur'a gitmemiz gerekiyor. Çok mutluydum. Çavan geldi dedim, Çavan geldi. Babam ne güzel emekli olacaktı. Ama Bay Çavan gelip ne yaptı? Her şeyi mahvetti.
Sen sınavda birinciydin değil mi?
Ha?
Kaç net yapmıştın? Neyse, görgü kuralları ile ilgili olsaydı kesin sıfır alırdın. Senin sorunun ne? Ne tavrın ne de bu konuşma şeklin.
Evet, ben de böyle biriyim işte. Bak lütfen, babamın emekli olmasına izin ver.
Söylesene bana Bay Kamal. Senin şu anda burada olduğunu biliyor mu? Hı?
Efendim ona randevu al, görüşemezsin dedim ama...
Randevuymuş. Yani Vital'le Jaktap senden randevu mu aldı?
Dinle.
Kendini ne sanıyorsun sen? Madem sen çok dürüst birisin, neden o Viral'le Jaktap sana rüşvet verdiğinde onları tutuklamadın söyle.
Yeter!
Sai.
Ben bunu Bay Kamal'a söylemeden ve hatta seni tutuklamadan bir an önce gitmelisin.
Sai gidelim hadi. Sai gel.
Tutuklayacak mısın? İşin buysa hayatımı mahveden o haydutları tutukla önce. Beni zor duruma sokuyorlar. Tehdit ediyorlar. Bana her gün senin o babanı öldüreceğiz diyorlar. Komiser Çavan bakın. Lütfen babamın emekli olmasına izin verin. Yarın Nagpur'a gidelim.
Lütfen onu götürün buradan.
Sai gidelim.
Emekli olmasına izin vermelisin.
Sai hadi gidelim diyorum hadi.
Eğer sen emekli olmasına izin vermezsen emekli olana kadar buraya her gün geleceğim.
Sai gel gidelim hadi çabuk.
Lütfen.
Kamal abim öğrenirse sana çok kızar.
Bırak, bırak.
Yürü hadi.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Umarım evi bulurken zorlanmadınız.
Hayır.
Aa, evet evet buyurun.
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 Güzel ev. Ha?
O kadar şanslıyız ki yani Nagesh Chavan'ın ailesini evimizde ağırlıyoruz.
Cesarete ve fedakarlığa değer verdiğinizi duymak çok güzel.
<laughs> Aa, bana kardeşim de gelecek demiştiniz.
Omkar. E, kayınvalidesine gitmesi gerekti. E, şu an orada.
Peki.
Bay Patil, kızlarınızı çok seviyoruz. O Mansi, ablamız. O da güzel kızınızın kayınvalidesi.
Merhaba.
Merhaba. Kızınızın fotoğrafını gördüğümde Samrat'ımıza çok yakıştırmıştım.
Hmm.
Demek istediğim yengemle tabii ki.
Evet, ailemizdeki tüm kararları kendisi veriyor.
<laughs> Görüyorum. Hey, bir şeyler için lütfen.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Samrat, bakıyorum da çok sessizsin. Ama kalp atışlarının sesini buradan duyuyorum. Bu konuşmaların hemen geçmesini ve müstakbel eşinle artık tanışmak istiyorsun, öyle değil mi?
Vişali, Paki.
Ah, tabii.
Niha? Efendim, neyimiz varsa Patrilika'nındır. Ama herhangi bir talebiniz olursa lütfen...
Hayır hayır Bay Patil, gerek yok. Tanrı'ya şükür ki yengemin duaları sayesinde eksik hiçbir şeyimiz yok.
Samrat, kendine gel. Heyecanını buradan hissedebiliyorum. Gerçekte çok daha güzel, öyle değil mi?
Gerçekten çok daha güzelmiş.
Samrat. <laughs> Samrat. Çok kısmetlisin.
Patrilika da çok kısmetli. Çünkü Samrat gibi birini buldu.
Evet, çok doğru diyorsunuz bayan.
Katılıyorum.
Canım, sen iyisin değil mi?
Ee Patrilika, aa, nelerden hoşlanırsın?
Hoşlandığım pek bir şey yok.
Aa, kızım biraz utangaç. Aslında sevdiği iki şey var. Gezmek ve spor.
Spor mu? Aa, evlendikten sonra bize de öğretmek zorundasın, haberin olsun.
Sorun olmaz ama Patralekha, senin ailen çekirdek bir aile. Yani bizim ailemiz büyük. Alışabilecek misin? Bizim için aile demek beraber yaşayıp o insanlara saygı göstermektir. Yapabilir misin?
Ah, e, evet Bayan Bhavani. Uyum sağlayabilir. Doğasında var. Biz onu böyle yetiştirdik.
Patralekha, Samrat'a evimizi göster.
Ah, evet. E, Paki?
Bakın çok yakıştılar. Değil mi abla?
Paki'ye neden ulaşamıyorum? Merhaba Paki, ben Virat. Umuyorum ki bu senin numarandır. Numaranı dün Sani'den aldım. Beş dakikada bir seni arıyorum ama ulaşamıyorum. Lütfen beni geri ara. Seni özledim.
Güzel oda. <laughs> Odalar e, e, her zaman güzeldir. Aslında bunlar konuya girmenin bir yoludur. Güzel oda, güzel ev ve bugün hava çok sıcak. Uuu tanrım, <laughs> çok şiddetli yağmur yağıyor. <laughs> Bu formaliteler, bu konuşmalar çok garip. Yani bu bu benim için ilk. Peki ya senin için? Aha, şerbetli kurabiye. <laughs> Vay canına. <laughs> Alabilir miyim? Biz Hindistanlıların bir sözü vardır. Yani sessizliğin anlamı evettir. Bunu evet olarak kabul edeyim mi? <laughs> Hmm, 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 hmm. Bu cidden çok lezzetli.
Vay! Güzel fotoğraflar. Çok güzel bir gülüşün var. Neden onu saklıyorsun?
Gülümsemek için bir sebep olmalı.
Aa, yani... Patrilika, bu evliliğe razı değil misin? Yoksa sen şimdi benim tatlı yediğim kadar konuştuğumu falan mı düşünüyorsun? Dinle, bu evlilikle ya da benimle bir sorunun varsa lütfen, lütfen söyle bana. Ben gidip içeridekilere seni istemediğimi söylerim.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Tanrı'ya şükür beni gidip <laughs> yalan söylemekten kurtardın. Biliyorsun ben e, ordudayım. Ha, belki duymuşsundur, ben şu an amcamların evinde kalıyorum. Ama kimse bize kötü bir şey hissettirmiyor. Biliyor musun? <clears throat> Orduya katıldıktan sonra çok yerde görevlendirildim. Örneğin Udaipur, Ladakh ve Nagaland. Ama fotoğrafını gördüğüm an kalbim şunu dedi. Bay Samrat, kalıcı tayinin vakti geldi. <laughs> Gerçek şu ki ailem ve ben seni çok beğendik. Ailem her şeyimdir benim. Onları çok seviyorum.
Ben aslında...
Aileni.
Bunu nasıl bildin?
Alo Virat.
Hı?
Samrat'ı arayıp tebrik etmeyi unutma, alınır.
Neden? Ne oldu ki?
Hey aptal çocuk. Bu çok özel bir durum. Samrat'ın eşiyle tanışmaya geldik. Hmm.
Öyle mi? Vay. Ben biraz meşguldüm. Şimdi onu arayacağım hemen.
Hayır hayır, şimdi arama. O şu anda müstakbel eşiyle odasında baş başa sohbet ediyor.
E anne, ben abimi tanıyorum. Eğer onu aramazsam beni paramparça eder.
İyi tamam, ara onu.
Aşvini, eve vardıktan sonra ararsın.
Evet. Evet.
İlk başta ailem istediği için evet dedim. Ama şimdi bunu ben de istiyorum. Şimdi evet ya da hayır demek sana bağlı. <laughs> Yani her şey senin rızana bağlı.
Affedersin, hemen geliyorum. Şiva, nihayet aklına geldin mi?
Civa, özür dilerim. Aklımdan çıkmış.
Öyle mi? Zihnini mi yağladın? <laughs>
Sus. Söyle bana. Gelin hanım nasıl?
İnanılmaz dostum. Çok iyi kalpli ve terbiyeli bir kız. Bunu anlatamam. Ama çok içine kapanık. Yani sessiz, sakin.
Bu iyi, mükemmel. Eğer senin gibi olsaydı ikiniz de düğün sırasında hiç susmazdınız. Milletin de başı şişerdi. <laughs>
Ha, evet doğru. Ama gerçekten onu çok beğendim. Umarım o da onaylar. Sonuçta C M P'yim.
Of ya. Sizin bu ordu kodlarınızı hiç anlamıyorum. C M P ne?
Hey, hemen evleneceğiz demek.
Vay canına. Yeni tanıştın ve evleneceksin.
Ben bir askerim. Planlamaya falan zaman harcayamam ben.
Komutanım, biraz erken değil mi?
Ama dostum, o özel biri. Eğer benim yerimde olsan sen de onunla evlenmek için can atardın, emin olabilirsin.
Hayır, hiç sanmıyorum. Hayır, çünkü ben de ben de birini buldum.
Tanrım. <laughs> Vay canına. İşte bunun adı çifte mutluluk. Yani biz aynı anda evleneceğiz, balayı yapacağız, baba olacağız. Vay canına, şuna bak. Harika. Hey dinle, bana resmini yolla hemen.
Fotoğrafı bende yok.
Ha? Ne? Evlenmek istiyorsun ama resmi yok. Neyse, ben resmini yollarım. Hı?
Bunun anlamı yok.
Nasıl?
Cep telefonum bozuldu. Berbat bir şey kullanıyorum. Akıllı telefon bile değil.
Tamam dinle. Şey. Zavallı kız sıkıldı. Seni sonra ararım. Tamam.
Görüşürüz.
Çok mutlu oldu. Ona resmini gönderdim ama telefonu bozulmuş. Sanırım e, şimdi dışarı çıkmalıyım. Patrilika, lütfen bir şey de. Ben onlara ne cevap vereyim? Yani aslında senin iznin olmadan tabii bir şey diyemem.
Samrat oğlum.
Ha, buyurun.
Herkes dışarıda seni bekliyor. Ben Patrilika'yı getireceğim. Hı?
Tamam.
Peki. Sen hala o adamı mı düşünüyorsun yoksa?
Dünden beri sana söylemek istediğim bir sürü şey vardı ama bir türlü fırsatım olmadı. Çünkü böyle söylemek istemedim. Bu benim hayatım. Özel hayatım. Sana bir gün anlatacağım. Söz veriyorum.
Gidiyorum deme. Geri döneceğim de.
Yakında görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.